Merhaba arkadaşlar. Şimdi bugün de dizilere devam edelim. Bugün şey yapalım. Ee, girilen on tane sayının tersten yazsın dizide. Öyle devam edelim. Ondan sonraki dersimizde en büyüğünü dizide görsün. Sonra çiftle tekleri ayrı yazsın. Öyle şeyler yapalım bugün. Ondan sonra matrisleri doksan derece, yüz seksen derece falan filan döndürme şeyini yaparız. Programını yazarız. Şimdi şöyle yapalım. Elemanları ters çevirme. Şimdi hazır değerler olsun bizim elimizde. Uğraşmayalım. Şimdi şöyle iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, ona kadar gitsin. Şu. Şimdi bir dizimiz daha az olsun. Bu da ters çevirsin. Ters çevir. Şöyle. New int. Şu. Kaç tane değer? Birden ona kadar on işte. Şu. Şimdi for döngüsü açalım. Büyük ihtimalle hep böyle şeyler, böyle sorular hep for'la yapılıyor zaten. Ya da while. Şimdi nereye kadar dönecek? dokuza kadar. Yani sıfırdan başladığı için on. Böyle bilerek on yazmıyorum. Hani e, diziler sıfırdan başladığını sürekli hatırlatmak istiyorum. Çünkü bazen çok karışık şeyler oluyor ve unutuyoruz. Şimdi bu i olsun. Ters çevir i olsun. Niye eşit olsun? Dizideki elemanları sondan başlayıp eksi i kadar sürekli azaltsın. Bu. Hatta şöyle yapalım. Hani şimdi dokuz ya. Şimdi şuradaki dokuz değeri, şimdiki dokuz değeri şuradan başlıyor. sıfır gelip şuraya yazacak. Aynı yeri gösterecek. Ben şimdi tam şuraya dokuz diyeceğim. Şöyle.
Şöyle sıfıra kadar gitsin. Tabi eşittir bu. Şu da azalsın. Şimdi ilk değerlerini yazsın aynısını. Şimdi gidecek. İ'yi alacak. dokuz. Sıfırıncı elemanı yazdı. biri yazdı. iki yazdı. üçü yazdı. Böyle ters çevirerek koydu onları. Hepsini tek tek. Şimdi bir for döngüsü daha açacağım. Ters koyduktan sonra şimdi ilk başta dokuzu alacak. dokuzu aldıktan sonra gitti i'ye baktı dokuz. Sıfırıncı elemanı ters çeviri attı. Ve şuradan bir for döngüsü daha açacağız. dokuzdan kadar. Şunu da A diyelim. Kafa karışmasın. Şu console write line hmm, tersten ters çevir hatta. Şu A. Şuraya bir kontrolümüzü de koyalım. Console read line. Hmm, şöyle göstermesini şu on dokuz sekiz yedi falan filan. Hatta şöyle yapabiliriz aslında da. Hmm, şunu da yazdırabiliriz. Şuraya. Şöyle yapalım. Dizi. Hatta bir for döngüsüne ihtiyacımız var. Şöyle. sıfır şöyle ona kadar gelsin bakalım. Şöyle console write line dizi şu. Şöyle bir şey yapalım bakalım. Evet. Şimdi şöyle yapalım. Biraz daha değişik farklı şeyler yapalım da tam net görünsün. Şu aşağı insin. Şu yukarıda olsun. Şöyle bir şey yapalım. Dizinin aslı şu. Dizinin ters çevrilmiş hali. Arada boşluk da koyabilirsiniz aslında. Siz hani nasıl istiyorsanız. Hani şunu yazdı. Şuraya gelsin şöyle. Bir şöyle bir boşluk da koyabilirsiniz. Tire de koyabilirsiniz. Şunu da öyle yapalım.
Şu. Çalıştıralım. Dizinin ters çevrilmiş hali dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Şimdi şu niye böyle yaptı? Dizinin aslı ha, sürekli şey olacak ya. Döngünün içinde olunca böyle oluyor. Şu şöyle kalsın. Şöyle bir şey yapalım. Console write line. Dizinin aslı. Dizinin aslı bir, iki, üç, dört, beş, ona kadar dizinin ters çevrilmiş hali ondan bak bu aşağı buraya geldi. Şu, şunu da şöyle yapalım. Şu niye öyle oldu biliyor musunuz? Şunu silerseniz aşağı inecek. Şöyle bir şey olacak. Ama biz ne yapacağız? Hatta şöyle şöyle olunca şurada şöyle bir şey diyebiliriz. Bakın ne oldu? Heh. Bakın ondan başladı. dokuz, sekiz, yedi falan. Böyle uzun hale gerek yok. Direkt şöyle de yapabilirdiniz. Şunu siliyorum. Şu, şöyle olsun, bizim için lazım olacak şu. Dizinin ters çevrilmiş hali. Şu hala şöyle. Şunu silmek. Hı. Dizinin aslı bir, iki, üç, dört, beş, altı, ona kadar dizinin ters çevrilmiş hali. Bakın arkadaşlar. Şuradaki on dizinin dokuzuncu elemanı oluyor. Şu sıfırdan başlıyor. Bu dokuzuncu eleman. Şuradan şu gördüğünüz yerde şuradan alıyorum elemanları. dokuzu dokuzdan çıkar, şunu atla. Şunu aktar. sekizi sekizden dokuzu sekizden çıkart, şuraya aktar. Artık bu sıfır oldu, bu bir oldu. Bu eskiden dokuzdu, bu sekizdi. Tam tersi oluyor. Ondan sonra aşağı iniyor ve bunları yazdır diyorum. Baştan diyorum, sıfırdan bir, iki, üç, buraya kadar dokuza kadar geliyor. Şimdi şey yapalım. Ee, dizinin en büyük, hatta en büyük değil de bir şey yapalım. Çiftler böyle çiftler böyle aşağı insin. Tekler hatta. Şöyle. Bir aşağı insin. Çiftler yazsın. Böyle. Böyle bir şey yapalım. Şunu bir pasif hale getirelim. Hatta diğer videoya geçelim.